Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Biz bu videoyu 12 Eylül 2021 sabah saat 9 sularında yapıyoruz arkadaşlar an itibariyle ve TYP'ye nasıl başvuru yapılır videosunu eklemiştik daha önce. Bu videoda da size TYP çalışanlarına TYP başvurularını nasıl yapacaksınız ona da değineceğiz ama arkadaşlar asıl size göstermek istediğimiz şey şu: 12 Eylül itibariyle arkadaşlar TYP alımları. Evet. 81 ilde an itibariyle ekranda görüyorsunuz. TYP alımları ne durumda sizlere gösteriyoruz arkadaşlar. Adıyaman, Afyon, Ağrı halen açılmadı arkadaşlar 12 Eylül itibariyle. Balıkesir açılmadı, Bingöl, Bitlis halen açılmadı, Çankırı, Çorum, Denizli açılmadı, Erzincan, Eskişehir açılmadı, Hatay, Mersin, Kars, Kayseri, Kırşehir an itibariyle açılmadı arkadaşlar. Düzce, Kilis, Iğdır, Yalova, Şırnak, Kırıkkale açılmadı. Uşak, Tokat, Muş, Manisa, Kahramanmaraş, Kütahya açılmadı arkadaşlar. Yani 81 vilayetimiz var. Yaklaşık 25 ilimiz henüz an itibariyle açılmadı arkadaşlar. Yani TYP alımları şu an başlamadı bu sarı gördüğünüz illerde. Mavi renkli gördüğünüz illerde arkadaşlar an itibariyle devam ediyor. Nedir o iller? Amasya, Aydın, Bilecik, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Diyarbakır, Edirne, Elazığ. Bakın arkadaşlar şu an devam ediyor ve tarihleri de görüyorsunuz yan tarafta. Mesela Aydın'da 12 Eylül, yani bugün itibariyle bitiyor arkadaşlar başvurular. Bilecik, Bolu bugün itibariyle bitiyor. Burdur 13 Eylül'de bitiyor. Bursa 13 Eylül'de bitiyor. Çanakkale 13 Eylül'de bitiyor. Diyarbakır 14 Eylül'de bitiyor. Edirne 14 Eylül'de bitiyor. Elazığ 12 Eylül'de bitiyor. Erzurum 12 Eylül'de bitiyor. Giresun 14 Eylül'de, Gümüşhane 11 Eylül'de, Hakkari 13 Eylül'de, Isparta 13 Eylül'de bitiyor arkadaşlar. Kırklareli 13 Eylül'de bitiyor. Osmaniye 12 Eylül'de bitiyor. Karabük 13 Eylül'de bitiyor. Ardahan 12 Eylül'de bitiyor. Batman 13 Eylül'de bitiyor. Van, Yozgat 13 Eylül'de bitiyor. Zonguldak 11 Eylül'de bitiyor. Aksaray 13, Bayburt 13, Karaman 12 Eylül'de bitiyor arkadaşlar başvurular. Trabzon 12 Eylül'de bitiyor. Tunceli 11 Eylül'de bitiyor. Sivas 14 Eylül'de, Tekirdağ 15 Eylül'de bitiyor. Sakarya 11, Samsun 13, Siirt 12, Nevşehir 13, Niğde 14, Ordu 15, Mardin, Muğla 14, 15, Malatya 14 Eylül'de bitiyor arkadaşlar başvuruları.
Bitenlere bakalım. Ankara, Antalya, Artvin, Sinop, Rize, Şanlıurfa, Gaziantep, Bartın, İstanbul, İzmir, Kastamonu, Kocaeli, an itibariyle bitti arkadaşlar TYP. Bilginiz olsun. Peki TYP başvurularını nasıl başvuru yapacaksınız? Onu da gösterelim. Daha sonra güncel iş ilanlarını sizlere sunacağız arkadaşlar. Tüy kaçırdım demeyin eğer kendinize bittiyse. Önce şu TYP'ye nasıl başvuruyoruz arkadaşlar? E-Şube İşkur.gov.tr'ye giriyoruz. Bakın büyütüyorum. Şu adrese giriyorsunuz. E-Şube İşkur.gov.tr, tamam mı arkadaşlar? Ana sayfada iş arayan girişi var. Bakın ok gösteriyor kırmızı işaretli. Oraya tıklıyorsunuz. Daha sonra üye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Büyüteyim. Bakın burada TC kimlik no şifre. Eğer bunlara üye değilseniz üye oluyorsunuz arkadaşlar öncelikle. E-Devlet girişiyle de giriş yapabilirsiniz. E-Devlet girişi yaparsanız üye olmanıza gerek yok. Daha sonra İşkur resmi internet sayfasında TYP arama işlemleri sayfası açılacak. Sağ üst köşede iş arayan girişi yazan yere TC kimlik numaranızı ve şifremizi yazdıktan sonra iş arayan girişi butonuna basıyoruz arkadaşlar. Üçüncü adımda açılan sayfada bireysel kullanıcı başlığı altında 10. sayfada sırada yer alan TYP başvurusu sekmesine tıklıyoruz. Tekrar söylüyorum, açılan sayfada bireysel kullanıcı başlığı altında 10. sırada yer alan TYP başvurusu kısmına tıklıyoruz. Bakın şurası. Dördüncü adımda karşımıza yeni bir sayfa açılıyor. Burada TYP numarası yazan yere ilanlarımızda yayınladığımız TYP numarasını veya uygulama alanı yazan yere tıklayarak uygulama alanını seçerek sol üst köşede yer alan ara butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ya TYP numarası yazıyoruz ya da uygulama alanı yazan yere tıklıyoruz. Sol üst köşede ara butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Karşımıza çıkan ilan sayfasında seç başlığı altında 6 haneden oluşan TYP numarasına tıklayarak açılan sayfada başvuru kısmına tıklayıp başvurumuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit yapacağınız işlemler. Kendi şehrinizde de arkadaşlar sadece MEB alımları yok, diğer alımlar da var. Dediğimizi yapıp tıklayın, arayın arkadaşlar. Kamuda iş sahibi olursunuz. Geçici de olsa TYP alımları geçicidir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, bu haberi sizlere memurlarhaber.com web sitesinden okudum. Videonun altına da linkini koydum. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar bu habere. Ayrıca bu haberi arkadaşlar ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Android uygulamamızın linki de videonun altında var. Tıklayıp telefonunuza kurun. 3-5 MB bir şeydir. Telefonunuzu kasmaz arkadaşlar. Ücretsiz olarak telefonunuza bildirim atıyoruz, Android uygulamamızı yüklerseniz. Bakın şimdi arkadaşlar videoyu böyle bitirmek istemem. Kadrolu iş ilanlarını sizlere göstereyim. Memurlarhaber.com web sitesinin ana sayfasında biz her gün yeni iş ilanlarını web sitede haber yapıyoruz. Belediye personel alımları var. Paris Büyükelçiliği yurt dışında iş ilanı var. Kamuya 52 personel alım var.
5 ilde 295 TYP temizlik görevlisi alımı var. Yine arkadaşlar o il il kadroları ekliyoruz TYP alımlarını. Yine 15 şehirde il il kadroları ekledik. Bu haberlere İşkur iş ilanları videonun altındaki İşkur iş ilanları linkinden direkt tıklayıp 2 saniyede ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Adıyaman Polis Evi garson alımı var. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi personel alımları var. Bursa Belediyesi Şirketi Burulaş otobüs şoförü arkadaşlar kadrolu 40 işçi alımı var. Merkez Bankası 40 uzman yardımcısı alımı var. Yine Almanya'ya personel alımı var. Yurt dışı iş ilanları kısmında videonun altından ulaşabilirsiniz. Gençlik ve Spor Bakanlığı 4346 temizlik görevlisi ve güvenlik görevlisi alımı. Arkadaşlar kura sonuçları 15 Eylül'de yapılacak. Biz de sizlere hemen duyuracağız. Bilginiz olsun. En az ortaokul mezunu kadrolu beden işçisi alımı var. KPSS şartsız kadrolu personel alımı var. Yine farklı bir kuruma kadrolu 20 temizlik personel alımı var. Ek 15.000 öğretmen alımı yapılacak sözleşmeli arkadaşlar. Kılavuz yayınlandı. Öğretmen bölümünde bunu bulabilirsiniz. Sakarya Üniversitesi barista elemanı ve daimi 77 işçi alacak arkadaşlar. Videonun altındaki linklere tıklayın. Bütün bu iş ilanlarına direkt ulaşın ya da tarayıcınıza memurlarahaber.com web sitesi yazıp direkt bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Ya da Android uygulamamızı telefonunuza indirin, kurun. Biz zaten <clears throat> ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz arkadaşlar. Evet, TYP alımları var dedim. Bakın birçok ilde var. Bu habere bir tıklayayım, göstereyim size arkadaşlar. TYP ile ilgili madem giriştik bu işe. Başvuru şartları arkadaşlar, TYP alımında herhangi bir başvuru şartı yok. Açık öğretim lisesi, açık öğretim fakültesi öğrencileri de başvuru yapabilir. 18-50 yaş arası herkes başvuru yapabilir arkadaşlar. Emekli olmamanız yeterli. Bakın Ağrı Merkez, Ağrı Merkez, Bilecik Merkez, Bolu, Bolu Gerede, Bolu Göynük, Bolu Mengen, Bolu Merkez, Bolu Mudurnu, Bolu Yeniçağa, Edirne Merkez, Edirne Uzunköprü, Elazığ Keban, Elazığ Merkez, Erzurum Aşkale, Erzurum Aziziye, Çat, Hınıs, Horasan, Erzurum Hispir, Karaçoban, Karayazı, Köprüköy, Erzurum Narman gibi birçok yerde arkadaşlar var. Bilginiz olsun. İşkur.gov.tr, e-sube İşkur.gov.tr web sitesinden girip ara kısmına arayın ve iş ilanlarına ulaşın arkadaşlar. Evet, durum bu yönde. Web sitemizde iş ilanlarına ulaşmak isterseniz dediğim gibi memurlarhaber.com web sitesini sık sık ziyaret ediniz arkadaşlar. Bakın ekrana da getireyim. Memurlarahaber.com arkadaşlar. Durum bu yönde. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.